Şu sırada çok da tartışmalı biliyorsunuz, kadın doğumcuların bazı sosyal medya grupları var. Orada da bazen arkadaşlar soruyor, böyle bir hastam var, miyomektomi yapayım mı? Eray da hemen bana o gün telefon etti, bunun tartışıldığı gün, anlatır mısınız abla diye. Tabii anlatırım dedim. Eray'a da çok teşekkür ediyoruz. Böyle güzel bir toplantı ve nihayet yüz yüze bir toplantı yapıyoruz. İnşallah hiç kimse hasta olmadan da hepimizin aşısı var diye düşünüyorum. Şimdi miyomlar aslında üreme çağının çok önemli, çok sayıda gözüken, çok yaygın gözüken e, benin tümörel oluşumları. E, tabii bu üreme çağındaki gebelikle birlikte e, çakışan çok ortak yönleri var. E, ve miyoma bağlı semptomlar gebelik sırasında yüzde on sıklıkla ortaya çıkabilir. Burada tabii bazı risk faktörleri var. İşte ırk, bakın şu tabloda E, siyah ırkta daha çok olduğunu gösteren bir tablo. Aile öyküsü, çünkü kromozomal bir geçişten bahsedebiliriz. Hipertansiyon, son doğumdan geçen zaman, gıda katkıları, soya sütü tüketimi, yani giderek endüstriyel beslenmeye geçiyoruz. Bunlar riski arttıran faktörler. O K kullanımı, depomedroksiprogesteron asetat kullanımı, düşük vücut kitle endeksi ile beraber sigara içen kadınlarda risk düşük ama tabii böyle yapsınlar diyemiyoruz. Parite de aynı şekilde riski düşürüyor. Şimdi miyomlar ne yapılsın, alınsın mı derken aslında çok heterojen bir gruptan bahsediyoruz. Bu heterojenitenin birinci faktörü sayı, ikincisi de nerede lokalize oluyorlar. E, bu FIGO'nun klasifikasyonuna göre düşünürsek aslında bizi gebelikte etkileyecek olan daha çok uterin kaviteyi etkileyen miyomlarmış gibi gözüküyor. Biz bunlara ne yapacağız? Acaba sessizce duran, işte bu yedi grubunda olan subserozal pedinküle bir miyoma, e, sezaryanda dokunalım mı, daha mı rahat dokunalım? Bunlar hep tartışacağımız konular. E, baktığımız zaman gebelikte miyomda neler oluyor? Abrupsiyo olabiliyor, ilk trimesterde kanamalar olabiliyor, ilerlemeyen eylem, doğum sırasında doğum obstrüksiyonu, tabii bu da lokalizasyona bağlı, makat gelişi gene miyomun lokalizasyonuna bağlı ve artmış bir sezaryen riski olabiliyor. Peki miyomlar gebelikte büyüyorlar mı? Bizim hep kanaatimiz miyomların büyüdüğü şeklindedir. Aslında birinci trimester ile ikinci trimester arasındaki dönemde büyüyorlar. iki ile üç arasında daha az büyüyorlar. Ve baktığımız zaman da hiç büyümeyen diyen yayınlar var. Yani tüm miyomlar büyümüyor. Bir kısmı büyüyor. Hani hangisinin büyüyüp hangisinin büyümeyeceğine de karar vermek mümkün değil. Bazen de küçüldüğünü bile söyleyen yayınlar var.
Obstetrik komplikasyonların yanı sıra anneye ait ciddi durumları ortaya çıkaran nadir tablolar var. Dejenere miyom rüptürü, gebelikte piyomiyom olması, postpartum dejenere miyom rüptürü ve e, santral plazenta previa ve servikal leiomiyomun birlikte bulunması ve bununla birlikte kanamanın olması. Tabii sadece gebelik değil, doğum ve lohusalıkta da sıkıntılar olabiliyor. Gene yeri ve sayısına bağlı olarak. Eğer özellikle e, submukozal, retroplazenter, büyük veyahut da çok sayıda miyom varsa bunlar e, doğum sırasında ve postpartum döneminde de komplikasyonlara yol açabiliyorlar. Tabii servikal miyomlar doğum obstrüksiyonu açısından daha riskli ama diğer miyomlarda hani sırf miyom var diye bir sezaryen endikasyonu koymak mümkün değil. Kimler daha çabuk büyüyor hep araştırılmış. Çapı beş santimden daha yüksek olan miyomlarda gebelikte büyüme daha fazla e, diye bulunan eski yayınlar var. E, submukozal yerleşimli veyahut da retroplazental yerleşimli miyomlarda gebelik komplikasyonları daha fazla diyen yayınlar var. Ama bu beş santim gerçekten hem erken doğum hem kanama riski açısından hem de gebelikte miyomun büyümesi açısından daha riskli grup gibi gözüküyor. Saplı miyomlar gebeliğin erken dönemlerinde torsiyonu olabilir, dejenerasyonlar meydana gelebilir, ağrı sebebi olabilir. Ee, ama e, anterior mu posterior mu diye bakıldığında posterior miyomların biraz daha ağrı sebebi olabileceği söylenmiş. Hatta e, bununla ilgili bir ağrı şeması var, algoritmi var. Eğer gebelikte ağrı varsa e, miyom açısından da muhakkak değerlendirin. Miyomun torsiyonu veyahut da dejenerasyonu veya piyomiyoma e, veyahut da uterusun aksının miyoma bağlı olarak değişmesi e, veyahut da miyomun rüptürü olması gibi komplikasyonlar da aklınıza gelsin diye algoritmlere koymuşlar. Peki miyomu almayalım ama miyom bizim e, sezaryen veya doğumumuzda normal kanama riskini arttırır mı? Evet, kanama riskini arttırabilir ama tabii bu subserozal miyomdan çok intramural, yani uterusun kontraksiyonunu sıkıntıya düşüren miyom da bundan e, bahsedebiliriz. E, eğer insizyon yerimize yakın miyom varsa ne yapalım? E, miyom kenarından en az iki santim uzaktan bir insizyon yapalım. Belki servikal bir miyom varsa ön duvarda o zaman klasik kesi yapmamız gereken bir durum olabilir. Eğer miyomu kolaylıkla çıkaramayacaksak, sütüre ederken o bölgeyi kapatamayacaksak bu yola gidebiliriz. Şimdi ameliyat riskleri açısından eskiden miyomektomi, miyomlara sezaryanda dokunulmaz, ameliyatı uzatır, kanamaya sebep olur diye işte sadece küçük miyomlar belki alınabilir. Bu kadar komplikasyon olunca hastanın ameliyat sonrası hastanede kalışı da daha fazla olur diye birçok korkular ve hatta işte biz bu miyomu alalım derken kanama nedeniyle acaba hastaya histerektomi yapmak zorunda kalabilir miyiz diye korkular bu doksanlı yıllarda var.
Nelerden korkuyoruz? İntraoperatif kanamadan, atoniden, postoperatif kanama, enfeksiyon, kan transfüzyonu gereksiniminde artma, pelvik adezyonlarda artış, işte böyle bir miyomektomi yaparsak daha kanlı bir miyomektomi yapmış olacağız interval döneme göre. O zaman acaba pelvik adezyonlarda artışla hastanın bir sonraki gebeliğine engel mi olacağız? Veyahut da işte başa çıkamazsak kanamayla acaba histerektomi yapmak zorunda mı kalacağız? Bütün bunlar bize riskler şeklinde ortaya konuluyor. Burada tek bir söz söyleyip bunu çözmek mümkün değil. O zaman bizim karar verirken gene miyomun büyüklüğü, lokalizasyonu, miyomun semptomatik olup olmaması, gebelik öncesi bu miyom ne kadardı? Çünkü muhtemelen eğer bir büyüme varsa gebelikten sonra gene küçülmesini bekleyeceğiz. Ve tabii hastanın isteği. Bazen de şöyle bir şey olabilir. Hastanın saplı on santim bir miyomu var. Sezaryen için zaten belirlenmiş bir hasta. Bir sezaryen yapılacak hastanın eski sezaryen ve diyor ki lütfen beni işte sezaryeni aldığınızda beni bu miyomdan da kurtarın. O zaman da tabii miyomun durumuna, işte kanama ile ilgili sıkıntılara, kan transfüzyonu imkanlarınıza göre aynı seansta kendi cerrahi durumunuza göre de bir operasyonu komplet hale getirmeyi düşünebilirsiniz. Türkiye'den aslında baktığınız zaman literatürde bu konuda epey çok sayı var. Bakın gene miyomun büyüklüğünü ön plana çıkaran bir yayın Türkiye'den. Oktay Kaymak'ın yayını. Ama diyor ki miyomektomiden sonra bir kanama, postop ateş ve transfüzyon ihtiyacı açısından fark yok. Şimdi tabii bu yayınlara aslında baktıkça şunu anlıyorsunuz. Hani çok standart olmayan şeyleri karşılaştırıyoruz. İşte kaç sayıda, hangisi, her bir miyom nerede, e, miyomların toplamının hacmi ne kadar, bütün bunları bir araya getiren ve homojen olarak hastaların seçildiği bir yayın olmadığı için böyle bir meta analiz falan yapmak da aslında çok kolay değil. E, Türkiye'den gene bir yayın, Onur Topçu'nun yayını. yetmiş altı sezaryen miyomektomi ile altmış tane sadece sezaryen olan miyomlu hasta karşılaştırılmış. Ve bu iki grupta da miyom çapının birbirine benzer olduğu e, karşılaştırılmış. E, bu gruplardaki, e, yani burada hastalara yaklaşım nasıl, doktorlar neyi alıyorlar onu araştırmışlar. Bu yapılan ameliyatın komplikasyonu nasıl e, anlamında değil de burada intramurallere daha az müdahale edilmiş. Fundal olan miyomlar belki daha kolay eksi edileceği için daha kolay çıkarılmış, daha çok çıkarılmış. Peki hangi miyomlar kanıyor diye bakan yayında ne denmiş? Alt segment yerleşimli olmak kanama açısından risk taşıyor ve miyomun çapı burada beş santim değil sekiz santimin üstündeyse ama çıkarılan miyomla sayısıyla kanama arasında bir fark yok denmiş. Ama bizim hani bırakın sezaryen miyomektomi, normal miyomektomide bile yirmi tane miyom çıkarttığınız bir hastayla bir tane miyom çıkarttığınız hastanın e, ne kanama ne operasyon süresi aynı değil. Bunu da yaşayıp hepimiz biliyoruz.
Gene sadece sezaryen ve sezaryen miyomektomi, miyomlu hastalarda karşılaştırmış. Burada gene beş santimlik e, ve onun üstünde olan miyomlar üzerinde durulmuş. Burada diyor ki evet diyor, kan kaybı artıyor diyor. Miyom büyüyünce kan kaybı artıyor diyor. Subseröz ve submüköz miyom karşılaştırıldığında submüközdeki zaten bunu bekliyoruz. Kan kaybı daha çok artıyor ve ameliyat süresi uzuyor. Hakikaten bu yayın daha çok bizim yaşadığımız şeyleri yansıtır şekilde. Ee, Aslında saplı subserozal miyomlarda da gene ameliyat süresi hiç miyomektomi yapmayanlara göre gene de uzuyor. Ama Allah'tan ki diyorlar bütün bu seride bizim histerektomi yapmamız veyahut da kan transfüzyonu yapmamıza gerek olmadı. Nedir avantajları? Biz bir ameliyat yapacağız, sezaryen, ama miyom için değil, zaten planlanmış bir ameliyat yapıyorsak aynı seansta miyomektomiyi de gerçekleştiriyoruz ve postoperatif dönemde miyoma bağlı belirtiler, işte atoni olabilir, daha fazla kanama olabilir, hastanın miyomda anlattığım demin piyometre, nekroz, torsiyon gibi şeyler olabilir. Bunlardan kurtulacak. Ee, tabii miyomdan kurtulduğu için daha sonraki fertilitesi de olumsuz bir şekilde etkilenmeyecek. Ama dediğim gibi bütün bunları yaparken deminki histerektomide söylendiği gibi cerrahi tekniğimizi e, kesinlikle becerimizi gözden geçirmemiz lazım. Bunu yapacağımız ünitede kan transfüzyonu için bir telaşa kapılmamalıyız. Kan transfüzyonu imkanlarımızın olması lazım. Ve deminki toplu konuşmada bahsedilen kan e, kanamayı azaltıcı teknikler. İşte oksitosin ve infüzyonu yapacağız, servikal turnike mi uygulayacağız? Bunları yapabilmeliyiz veyahut da bir uterin arter ligasyonu mu yapacağız? Bütün bunları yapabileceğimiz bir ortamın olması lazım. Nasıl yapalım? Bu gene Türk arkadaşların bir kitap bölmesine yazdıkları saplı miyomlara dokunalım demişler. Dejenere miyom, evet, postop dönemde ağrıyla karşılaşabiliriz, komplikasyonlarla. Ön duvardaysa daha rahat, arka duvarlara pek dokunmayalım. Başka bir cerrahi işlem birlikte yapmayalım aynı seansta ve miyom çapı hakikaten büyük olsun, gerçekten alınması gereken bir miyom olsun ve hastanın da bu konuda isteği ve kabulü olsun. Miyomektominin gene düşünüleceği bir durum, eğer gebelikte çok hızlı bir büyüme olsa, olmuşsa, e, ani müdahale gerektirecek miyom dejenerasyonu ve torsiyonu varsa, e, hasta gebeyken daha term gebeliğe ulaşmadan, yani sezaryen durumuna ulaşmadan e, normal bir gebeliğin seyri içerisinde de literatürde vakalar var. Belki siz de klinik pratiğinizde e, rastlamışsınızdır. Mecburen miyomektomi yapılan bir e, hasta grubu oluyor. Tabii bunu ilk trimesterlere kaydırmamız lazım. Mesela vajinal, e, vajina doğmuş bir miyomda da bir, ama miyomun sapının nerede bittiğinden emin olarak, yani gerçekten hakikaten tam bir servikal bölgede aldığınız zaman uterin bir müdahale yapmayacaksanız böyle bir yaklaşım gerekebilir. Gene ilk trimesterde laparoskopik olarak da bir torsiyonu miyomu uygun koşullarda çıkarabilirsiniz.
E, bunlar e, göz önünde bulundururken gene Asherman'ı da özellikle intramural, submukozal miyomları alırken göz önünde bulundurmamız lazım. Hastada pelvik adezyon olabileceğini göz önünde bulundurmamız lazım ve uterus tabakalarını çok iyi bir şekilde kapatmadığımız zaman acaba bir plazentasyon anomalisi veyahut da uterin rüptür oluşma riski ortaya çıkabilir mi? Bunu da göz önünde bulundurmamız lazım. E, bu da e, Hatırnaz, Güler ve Tokgöz'ün e, önerdiği bir miyomektomi şekli. Endomiyomektomi diye e, onun resmini koydum. Türkiye'den olması da tabii hoşumuza da giden bir şey. E, çalışkan arkadaşlarımızın güzel e, prezentasyonu. Miyomu endometrium içerisinden miyomun yerini lokalize edin. Tabii saptosubseröz miyomdan değil, intramural veyahut da submukozal miyomlarda ve oradan diseke ederek orayı kapatın şeklinde e, ilk tanımlayan ve ismini veren bizim bu arkadaşlarımız, değerli arkadaşlarımız, değerli hocalarımız ve bunu da yayınlayan seriler var. Sonuç olarak e, aslında biz gebelik öncesi muhakkak bu miyomların sayı ve lokalizasyonunu bilelim. Şimdi hızlı büyümeden bahsediyorsak hani daha önceki halini hiç bilmemiş olacağız. Tabii bunu söylerken biraz böyle gülümseyerek söylüyorum. Bilmiyorum Covid zamanında siz neler yaşadınız. Biz Covid zamanında işte ksifoide kadar uzanan miyomlar, bilmiyorum siz nasıl, servikal altı yedi santimlik oturmuş Douglas'a miyomlar. Yani çok korkunç vakalar gördük. Hani nasıl bunu Covid zamanına geldiğini acaba bu insanlar hep beklediler, bu dönemde mi geldiler? Onun için hani gebelik öncesi herkese gidin bir miyomunuz var mı baktırın desek kaç kişi yapar onu da tartışmak lazım. Eğer ilk trimesterde miyom varsa bunu güzel bir mapping yapmamız lazım. Yani kaç tane miyom, yeri nerede, nasıl ve ona göre takip edebilmemiz lazım. Gebeyi muhakkak miyomla ilgili bilgilendirmeliyiz. Büyüyebileceği, aynı büyüklükte kalabileceği konusunda bilgilendirmeliyiz. Muhakkak izlemlerde miyomla ilgili şikayetleri göz önünde bulundurmalıyız. Ağrı varsa gebelikte, başka türlü açıklayamadığımız bir ağrı varsa o zaman miyom komplikasyonları muhakkak bunları araştıralım. Tek başına miyom eğer bir servikal miyom olup bir distosiye sebep olmuyorsa bir sezeryan nedeni değil. Bunu muhakkak bilmeliyiz. Sezaryanda miyomektomi yapacaksak veyahut da yapmayacaksak da miyomlu bir kişide sezaryen yapacaksak kanama riskinin daha fazla olabileceği konusunda muhakkak bilgi vermeliyiz. Kan transfüzyonu konusunda bilgi vermeliyiz. Miyomektomi bireysel bazda o hasta kaçıncı çocuğu, e, miyomların yeri, sayısı, e, hastanın hemogram durumu, olayın aciliyeti hepsini göz önünde bulundurarak bireysel karar vermeliyiz. Cerrahi tekniğimizin uygun olması lazım. İşte turnike, oksitosin infüzyonu, servikal turnike, hemostatik sütürler konusunda yeterince deneyimimiz olmalı. Gerekirse uterin balon konulması konusunda transfüzyon şartlarımızın olması lazım.
Ve e, bu miyomların, çıkarılan miyomların sayısı ve lokalizasyonuna göre kanamanın daha fazla olabileceği, hastanın ameliyattan sonra hastanede kalış süresinin standardın üzerinde olabileceğini muhakkak hastaya söylememiz lazım ama sonuçta hani şu miyomlarda alınır, bu miyomlarda alınmaz diye bir e, guideline'lara, rehber kitaplara girecek tam bir sınırlamayı gösterecek araştırmalar yok şu an için. Belki e, sizler doçentlik sınavına girecek arkadaşlarımız bu konuyu araştırabilirler ama tabii böyle bir konunun araştırılması için muhakkak miyomların mappinginin yapılması, sayısının, lokalizasyonun ve yapılan işlemin sonuçlarının çok net olarak kaydedilmesi lazım. Ben teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.